Hayatımızdaki büyük değişimi sizinle paylaşmanın zamanı geldi. <laughs>
Tadam!
Evet arkadaşlar, tahmin ettiğiniz üzere hamileyiz. <laughs> Gördüğünüz gibi hamileyim. Aylardır bu videoyu sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyorduk arkadaşlar. Fakat bir türlü zamanımız olmadı mı desem, yani nasip olmadı, bugüne nasipmiş. Bu mutlu haberi sizinle paylaşmak istedik arkadaşlar. Öyle. <laughs>
Arkadaşlar bu yüzden sizin için çok küçük bir soru cevap hamilelik konusunda bir şey yaptık. Ben eşime sorular soracağım ve bakarım bence siz de bu tarz sorulardan merak ediyorsunuz. Bu yüzden sizin için soracağım. Senin için birinci sorum, kaç aylık hamilesin? İnsanlarla bence çok merak ediyorlar bu soru.
5 ayı geçti arkadaşlar. 22 hafta olacak. 22 haftalık hamileyim. <laughs>
Nasıl gidiyor, nasıl zorluklar falan filan bilmiyorum.
İlk aylar biraz zordu. Yorgunluk vardı. Halsizlik, yorgunluk, mide bulantısı. Ama çok şiddetli değil yani. Diğer kadınları görüyorum. Gerçekten çok şiddetli mide bulantısı yaşayan kadınlar var. Sabah bulantıları oluyordu aç karnına. Sen de biliyorsun. Sabahları kusuyordum. Onun haricinde halsizlik oluyordu. Şu anda da yemek yedikten sonra bir halsizlik çöküyor. Çünkü arkadaşlar doymuyorum. <laughs> Çok yiyorum.
Bu evet.
Yani doymam için bence bir öğünde en az 1000 kalori falan almam gerekiyor. Ve çok çabuk acıkıyorum.
Hı?
Çok fazla kalori aldığım için bir anda da çok yorgunluk çöküyor yani. Yatmam gerekiyor yedikten sonra. Dayanamıyorum. Öyle. Onun haricinde zorluk çok fazla yok yani. Çok fazla bir şikayetim yok. Başından beri çok zorlamadı beni açıkçası.
Güzel.
Tabii kilodan dolayı yatma kalkma oturmadı. <laughs> Çok kilo aldım.
Her gece yatakta dönüyorsun, kırılıp ya yatak öyle bir ses çıkıyor.
<laughs>
Gerçekten kaç kiloydun sen daha önce?
Ben daha önce bence 67-68 falandım.
Şimdi?
Şimdi sorma.
Şimdi hadi insanlar merak ediyor işte.
Ben kaç duruyor ama yani kaç duruyorum diyemem. Sweatshirt falan var üzerimde de kalın.
Hı?
Arkadaşlar hazır mısınız? Söylüyorum.
Hmm.
80 kilo. <laughs> 79.50 idim en son hastanede ölçüldüğümde.
80 kilo. 5 ayda sadece. Bir de 4 ay daha var.
Maalesef.
Demek ki 100'e ulaşacaksın.
Ben de bundan korkuyorum. Ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Siz kaç kilo almıştınız hamileyken? Çok merak ediyorum. Sadece ben mi bu kadar <laughs> hayvan gibi yiyorum? Ama hiç yani tokluk hissi olmuyor bende. Siz de deneyimlerinizi aşağıda paylaşırsanız çok sevinirim. En azından rahatlarım. <laughs> Kilo almışız, başka insanlar, başka kadınlar da varmış diye.
Hamileliği öğrendiğinde ilk ne hissettin?
Yani duygulandım biraz.
Ha, devam.
Sen de çok duygusalsın, hemen gözlerin doldu.
Söyleme, söyle.
<laughs>
Söyleme söyleme.
İnsanlar da öğrensin duygusal olduğumu.
Sen neden ağlıyorsun şu an?
Sen ne oluyorsun? Bak arkadaşlar, kim ağlıyor?
Aa.
Bakar mısın?
Hadi hadi hadi. Devam. Evet.
Yani duygusal hissettim.
Hı hı.
Heyecanlandım.
Hı hı.
Öyle garip bir his. Anlatılmaz. <laughs> Tarif edemiyorum.
Evet. Bebek için aklında bir isim var mı mesela?
Aklımızda bir isim var mı diye değiştiriyorum soruyu.
Hı hı.
Arkadaşlar biz şöyle düşünüyorduk. Yani bir hamile kalmadan önce karar vermiştik. Hatta evlenmeden önce miydi? Evlendikten sonra.
Evlendikten sonra.
Biz bir köpek sahiplenmiştik. İsmini Aldo koyduk ve şöyle karar verdik. Kızımız olursa Alisa koyacağız.
Hı hı.
Oğlumuz olursa Alvin koyacağız. Allah, <laughs> hani şey böyle güzel olsun diye, ritmik olsun. Öyle işte <laughs> yani.
Ya Alisa ya Alvin.
Evet, kız
Erkekse Alvin, kızsa Alisa.
Alisa. Böyle karar vermiştik. Ben daha hamile kalmadan çok önce. Bu yüzden şu an arayışa girmiyoruz yani.
Güzel. Arkadaşlar yorumlarda siz de bu isimler güzel mi falan filan.
Önerilerinizi yazabilirsiniz. İsimlerin güzel olup olmadığınızı, düşüncelerinizi gerçekten çok merak ediyoruz arkadaşlar.
Evet, biz de çok merak ediyoruz. Bebek doğduktan sonra hayatımızda ne değişecek mesela? Anne olarak.
Uykusuz geceler. Aklıma ilk gelen bu arkadaşlar.
Hı hı.
<laughs> Uykusuzluğa dayanamam ama mecbur. <laughs>
Dayanamazsın.
Mecbur dayanacağız. Bir sen kalkacaksın artık ve ben uyanacağım.
Hı hı.
Uykusuz geceleri en çok bunu düşünüyorum.
Hı.
Onun haricinde yorgunluk, uykusuzluk
Bundan sonra sürekli yıkayacaksın. Onlar sorun değil mi?
var mı? Bez var ya. Çok fazla yıkama.
Çıkarıp atacaksın.
Evet. Onun haricinde güzel olacak bence.
Genel olarak hayatında hiç değişim olmayacak mı bundan sonra?
Mutlu. Yani mutlu olurum. Annelik duygusu.
Hı hı.
Çok güzel bir duyguymuş. İnsanlar öyle söylüyor.
Hı hı.
Ya ben de hafiften yaşıyorum şu an. Tam olmasa da. Heyecan, mutluluk. Güzel olacak bence. Hayatımıza renk katacak. <laughs>
Hamilelik sürecinde en çok neyi sabırsızlıkla bekliyorsun?
En çok neyi sabırsızlıkla bekliyorum? İlk kucağıma alacağım an. <laughs>
Ben de merak ediyorum arkadaşlar.
Evet, bunu bekliyorum.
Hamilelikle ilgili şu ana kadar en komik an neydi?
En komik an demeyelim de senin sürekli kilonla dalga geçmem. Arkadaşlar ismim artık Çisil değil. İsmim artık Şişko. Şişko buraya gel. Şişko şöyle. Şişko böyle.
Doğru değil mi? Bak insanlar seni biliyor zaten. Bize abone olan insanlar bizi tanıyorlar zaten.
Hı hı.
Önce yüzün böyle değildi. Bak arkadaşlar.
Olsun.
Şimdi çok fark var önce.
Kadınlar beni anlayacak bence. Onlar beni bu halimle de sever bence.
Bundan sonra başka komik bir an yok.
Bir şey aklıma gelmiyor.
Hamilelik sürecinde çekmeyi planladığımız videolar, içerikler. Sence ne gibi videolar çekebiliriz?
Ne gibi videolar çekebiliriz? Zaten insanlar yorumlarla söyleyecekler, izleyiciler.
Evet arkadaşlar, lütfen ne videolar, nasıl videolar istiyorsunuz? Bize yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz.
Ama bence hamilelik, insanlar söyledik şu an bu video. İkincisi kutu açılış bebek için.
Hı hı.
Hem de bebek için aldığımız kıyafetler, kuruluş, her şey arkadaşlar sizinle paylaşacağız birkaç ay sonra, bilmiyorum.
Aldığımız ürünleri gösterelim. Hı hı.
Lütfen bu yüzden abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Videoları kaçırmamak için. O da evet.
Oda kurulumu, oda tasarımı, onun haricinde kız mı erkek mi?
Evet.
<laughs>
Evet. İkinci video bu olacak arkadaşlar kesin çünkü hastaneye bu hafta gitmeyi düşünüyoruz değil mi?
Evet. Yani şu ana kadar öğrenmek istemedik arkadaşlar cinsiyetini. Çünkü henüz birlikte daha kontrole gidemedik. Bu yüzden cinsiyetini öğrendikten sonra video çekeceğiz arkadaşlar. Takipte kalırsanız çok seviniriz. Ve cinsiyet videosu bekleyenler ve merak edenler yorumlara yazarsa çok seviniriz arkadaşlar. Sizin destekleriniz gerçekten bizim için çok çok önemli. Arkadaşlar sizi gerçekten çok özlemişiz. Ben çok özlemişim gerçekten. Sen?
Ben de.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve videonun altına yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hamilelik deneyimi yaşamış kadınlar ve şu an hamile olan kadınlar da <laughs> videonun altına yazarsa kendimi daha iyi hissedebilirim. Mesela aldığınız kiloları, deneyimlerinizi falan filan. <laughs> Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Görüşürüz.
Sonraki videomuzda arkadaşlar görüşürüz.
Sağlıcakla kalın. Bay bay.